Uçak geliyor bak. Sınır hattında uçak hareketliliği hala devam ediyor. Uçak sesleri gelmeye devam ediyor. Bu arada Türk Silahlı Kuvvetleri de yeni mevziler kazarak çok namlulu roket atar ve füze sistemlerini sınır hattına yerleştirmeye devam ediyor. Sınır hattının birçok bölgesinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin çalışmaları devam ediyor. İşte hemen arkamızda bir iş makinesi yeni bir mevzi açmak için toprağı kazmaya başladı. Oo.
İsmail Bey bakın orada bak.
Evet.
Az önceki yer.
Az önceki yerde bir patlama daha oldu şu anda. Bir patlama daha oldu. Dumanlar yükseliyor karşı taraftan. Çatışmaların yaşandığı bölgenin hemen karşı tarafında yaklaşık bir 500 metre ileride şu anda gördüğünüz gibi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin de çalışmaları devam ediyor. Burada grayderler sınır hattının hemen karşısında rampalar, yüksek tepeler oluşturuyor toprağı kazarak ve buralara çoklu roket atar sistemleri ve füze sistemlerimiz yerleştiriliyor. Türkiye-Suriye sınırında Kilis'te Akıncı köyündeyiz. Sınıra sıfır noktasındayız. Hemen karşımızda örülen duvar inşaatını görüyorsunuz. Duvar inşaatı tam bu noktaya kadar gelmiş durumda. Duvarın hemen arkasındaki zeytinliklerde ise çatışmalardan kaçan Türkmenleri görüyorsunuz. Çatışmalardan kaçarak tam sıfır noktasına gelmişler ve burada araçlarında yaptıkları plastik çadırlarda yaşamaya çalışıyorlar. Bak üç yerden çıkmaya başladı duman.
Görebiliyor musun? Şimdi Akıncı köyündeyiz. Sınıra sıfır noktasındayız. Hemen arkamızda Suriye var. Gördüğünüz gibi zeytinliklerden siyah dumanlar yükseliyor. IŞİD ve Özgür Suriye ordusu arasındaki çatışmalar devam ediyor. Zeytinlerin sonunda dumanlar yükselirken hemen Türkiye sınırına yakın yerlerde ise oralardan kaçıp gelen Türkmenleri görüyorsunuz. Araçlarıyla gelmişler sınıra. Poşetlerden, naylonlardan çadırlar yaparak zeytinliklerde yaşamaya çalışıyorlar.
Yok, kameradan bakın. Nasıl göstereyim?
Şeyden mi? He. Tamam, anladım. Gözünü koy da bir gözünü kapat. Orayı tarayabilirsin. Sola doğru.
Görüntü yok ya.